Hapishane dendiğinde aklınıza demir parmaklıklar, karanlık koridorlar, berbat yiyecekler ve genel dehşet görüntüleri uyandığına bahse girerim. Peki size bütün hapishanelerin öyle görünmediğini söylesem inanır mıydınız? Hapis genellikle ceza ile eş anlamlı olarak kullanılan bir terimdir. İnsanlar hapishaneleri, mahkumların zorla hapsedildiği ve devletin yetkisi altında çeşitli özgürlüklerden mahrum bırakıldığı korkunç bir yer olarak görüyorlar. Dünya çapında bazı hapishanelerse ceza ve tecrit yerlerinden ziyade ıslah tesislerine dönüştürülüyor. Dünyanın en lüks on hapishanesine bir göz atalım. Bostoy Hapishanesi, Norveç. Birçokları için Norveç'in sert iklimi tüm ülkenin bir hapishane gibi hissettirdiği izlenimini yaratabilir. Ancak çarpıcı mimarisi ve muhteşem dağ manzarası ile güzel bir ülkedir. Bundan daha fazlası var. Norveç dünyanın en lüks hapishanelerine ev sahipliği yapar. Bestoy Hapishanesi bunlardan biridir. Osava'daki Bostoy adasında yer alan hapishane kompleksi, tenis, binicilik, balıkçılık gibi aktivitelere, yemyeşil çiftliklere, kır evlerine ve güneşlenmek gibi lükslere sahiptir. Bu askeri güvenlik kurumundaki mahkumlar muhtemelen mahkum olduklarını unuturlar. Bastoy Hapishanesi mahkumlar için dünyanın en rahat yerlerinden biridir. Burası sadece yüz mahkumu ağırlar. Bu hapishane sakinleri için rahat ve sakin bir konaklama imkanı sunmaktadır. Bu büyük kavgaların patlamasına hiçbir şans vermeyen yüksek güvenlikli bir hapishanedir. Buna karşılık birçok eski mahkum burasının bir hapishaneden çok bir meslek tesisi olduğunu iddia ediyor. Bu listedeki hapishanelerin çoğundan farklı olarak her mahkum kendi özel kır evinde kalır ve ülke çapında binicilik, tenis, kayak ve balıkçılık gibi sporların tadını çıkarır. Bu evler mahkumların güneşin altında rahatlayabilecekleri ve burada mahkum olduklarını unutturacak imkanlara sahiptir. San Pedro Hapishanesi, Bolivya. Bu listedeki bazı hapishaneler kadar lüks olmasa da kesinlikle rahat. San Pedro Hapishanesi gördüğünüzde bunun bir ıslah tesisi mi yoksa birlikte yaşamak zorunda kalan bir insan topluluğu mu olduğunu ayırt edemezsiniz. Makul olduğu sürece mahkumlar kendi kurallarını koyar ve yönetmeliklerini oluşturmalarına izin verilir. Bunu yaparak hapishane herhangi bir gerginlikten kaçınmayı ve mahkumları mutlu etmeyi amaçlamaktadır. Mahkumlar hayatlarını diledikleri gibi sürdürme özgürlüğüne sahipler ki bu bir lüks. San Pedro hapishanesinde hayat gerçekten bir mahkumiyet ve mahkumlar kendi liderlerini seçebiliyor, aileleriyle kendi mahallelerini kurabiliyor, kendi kurallarını koyuyor, kendi ceza yöntemleri, anlaşmazlıkları çözme yolları var. Bu hapishane yıllardır turistlerin de ilgisini çeken bir yer olmuştur. Leoben Adalet Sarayı. Leoben Adalet Sarayı, Mimar Joseph Hosensen tarafından tasarlanan ve Kasım iki bin dörtte tamamlanan Steiermark, Avusturya'daki Leoben'de bulunan bir mahkeme ve hapishane kompleksidir. Kalabalık olmaması bu hapishanenin en güzel yanlarından biridir. iki yüz beş mahkumluk maksimum sayıyı asla aşmaz. Hapishanenin iki temel ilkesi vardır. Bütün insanlar onur ve haklar bakımından özgür ve eşit doğarlar. Özgürlüklerinden yoksun bırakılan tüm kişiler İnsanoğlunun doğal onuru için insanlık ve saygıyla muamele görecektir. Mahkumların her birine özel banyo ve mini mutfağın yanı sıra T V içeren tek bir hücre verilir. Tam donanımlı bir spor salonu, basketbol sahası ve açık hava rekreasyon alanında bulunmaktadır. H M Berwyn Hapishanesi, İngiltere. H M Berwyn Hapishanesi, Galler'deki Wrexham County Borough'da bulunan C kategorili yetişkin erkek hapishanesidir. yirmi sekiz Şubat iki bin on yedi'de açılan İngiltere'deki en büyük operasyonel hapishanedir. H M Berwyn, Birleşik Krallık'ta bulunur ve Birleşik Krallık'taki en rahat hapishanedir. Buradaki mahkumların hücrelerinde telefon, dizüstü bilgisayar ve duş kabini bulunur. Bu ıslah tesisi mahkum yerine adam olarak adlandırılan iki bin yüz mahkumu ağırlayabilir. Gardiyan mahkumların odalarına girmeden önce kapıyı tıklatır. Sunulan dizüstü bilgisayarlar tüm hafta boyunca yemek siparişi vermek, ziyaretler düzenlemek, haftalık alışveriş yapmak, çalışmak gibi görevleri düzenlemek için kullanılır. Her odada iki mahkum vardır. Telefonlara ve dizüstü bilgisayarlara sahip olmasına rağmen aletler Wi-Fi'ye bağlı değildir. Java Fuhlsbüttel Cezaevi, Almanya. Almanya'nın Java Fuhlsbüttel cezaevinde uzun hapis cezasına çarptırılan mahkumlar için telefon köşeleri olan şık hücreler, lekesiz zeminler ve dinlenme odaları göz alıyor. Almanya geniş oturma odaları, duşlu özel banyolar ve çalışma masaları içeren bu hapishaneye bir kale görünümü vermiş. Mahkumlar ayrıca kendi çamaşırlarını yıkamak için yepyeni makineler ve kurutucular kullanıyor. Mahkumlar ayrıca konferans salonunda dansların tadını çıkarmanın yanı sıra her gün üç öğün yemek yiyor. Java Fuhlsbüttel Cezaevi bin sekiz yüz yetmiş dokuzda inşa edildi. Halden Hapishanesi. Halden Hapishanesi Norveç'te bulunan yüksek güvenlikli bir hapishanedir. Üç ana birime sahiptir ve dünyanın her yerinden mahkumları alır. Ancak geleneksel güvenlik cihazlarına sahip değildir. iki bin on yılında rehabilitasyona odaklanarak kurulmuştur. Tasarımı hapishanenin dışındaki hayatı simüle eder. Diğer etkinliklerin yanı sıra bir topluluk duygusu yaratmak için silahsız personel ile etkileşime giren mahkumlara spor ve müzik etkinlikleri sunulur. İnsancıl koşulları için övgü alan hapishane, göreceli mahremiyete sahip konforlu mahallelere sahiptir. Beceri geliştirme dersleri, T V programları, filmler ve video oyunları içeren bir kayıt odası, basketbol potaları, tam donanımlı bir spor salonu ve mahkumlar için bir müzik kayıt tesisi bulunmaktadır. Her hapishane hücresi on metrekaredir ve içinde düz ekran televizyon masası, mini buzdolabı, tuvalet, duş, daha fazla ışık alan parmaklıksız dikey pencereler vardır. Her on ila on iki hücre, mutfak ve oturma odası içeren ortak bir alanı paylaşmaktadır. Mutfakta paslanmaz çelik ve gümüş eşyalar, porselen tabaklar ve yemek masası bulunmaktadır. Oturma odasında modüler bir kanepe ve video oyun sistemi vardır. Hapishane yiyecek sağlarken mahkumlar da bir bakkaldan alışveriş yapıp kendi yemeklerini pişirebilirler. Mahkumlar günde on iki saat hücrelerine kilitlenir. Ancak dışarıdaki zamanlarını en üst düzeye çıkarmaya teşvik edilirler. Dışarı çıkmaları için günde dokuz dolarlık teşvik parası verilir.
Champ-Dollon Hapishanesi, Cenevre, İsviçre. bin dokuz yüz yetmiş yedide açılan Cenevre Champ-Dollon Hapishanesi'nin ana işlevi mahkumları yargılamadan ve cezalandırmadan önce ağırlayacak bir yer olmasıdır. Mahkumların sayısı sürekli artıyor ve bu da kronik bir aşırı kalabalık sorununa yol açıyor. iki bin on yılında hapishanede yüz on beş farklı milletten mahkumun sadece yüzde yedi nokta ikisi İsviçreliydi. Bu lüks hapishanedeki mahkumlar hapishane çiftliğinde çalışırlar ve boş zamanlarında ata binerler. Arkadaşlarıyla balık tutmaya giderler. Formda kalmak için tenis oynarlar ve kayak yaparlar. Bazı mahkumlar ise yüzmek isterse havuzlara gidebiliyor. Bazı mahkumlar sınırı aşıp çıplak bile yüzüyorlar. Pek çoğu daha sonra buraya çıplaklar hapishanesi bile demeye başladı. Mahkumların çiftlikte çalışarak yetiştirdiği yiyecekler, mahkumları beslemek, yetimhaneler gibi diğer devlet kurumlarına bağışlanmak ve devlete kâr ettirmek için satılmak da dahil olmak üzere birçok amaca hizmet edebilir. Mahkumlar kendi evlerinde yaşar. Bir şef tarafından özel olarak hazırlanan akşam yemeğini yer ve saunanın tadını çıkarır. Oslo Skien Hapishanesi, Oslo, Norveç. Norveç'teki hapishaneler mahkumları topluma yeniden girmeye hazırlamak için mümkün olduğunca dış koşulları taklit etmeye çalışır. Oslo Skien Hapishanesi, mahkumların özel banyo, T V, video oyunları, spor salonu ve avluya erişimi vardır. Katil Anders Breivik şu anda burada yirmi bir yıl hapis cezasını çekiyor. iki bin on altı yılında acımasız koşullar nedeniyle devlete dava açmaya çalıştı. Bu inanılmaz bir şey çünkü bu adamın hapishane hayatı çoğu insan için lüks bir yaşam denebilir. Hücresinde bir yaşam için, biri eğitim için ve üçüncüsü fiziksel egzersiz için olmak üzere üç oda, televizyon, internet erişimi olmayan bir bilgisayar ve bir oyun konsolu bulunmaktadır. Kendi yemeğini hazırlayabilir ve kendi çamaşırlarını yıkayabilir. Kaliforniya Hapishanesi, Amerika. Burası belki de Amerika'nın en lüks hapishanesidir. Hapishane iki bin yılında inşa edildiğinden beri kullanılmayan bu hapishaneden yararlanmaya karar verdi ve kullanılmayan hapishanede kalmak için mahkumlardan günde yüz elli beş dolar talep etmeye başladı. Mahkumlar oyun masalarına ve lüks duşlara ek olarak geniş ekran, yüksek çözünürlüklü T V'de çeşitli eğlence programlarının keyfini çıkarabildikleri için hapishane ortalama bir hapishaneden çok daha rahattır. Bu fiyatlara oda servisi dahil değildir. Diğer her şey diğer hapishanelerde olduğu gibi kalır. Bu Kaliforniya hapishanesi sadece elli dört yatağa sahip olmasına rağmen doksan altı mahkuma kadar ev sahipliği yapabilir. Bununla birlikte program sadece önceden adli onay alan küçük suçlardan mahkum olanlarla sınırlıdır. Cebu Cezaevi, Filipinler. Cebu Hapishanesi mahkumlarını rehabilite etmenin alışılmadık bir yolu ile dünya çapında ünlendi. Mahkumlar rehabilitasyonlarının bir parçası olarak her gün dans egzersizlerine katılırlar. Bir süre sonra bu sanatı o kadar ilerlettiler ki dansları çekmeye ve bazılarının viral hale geldiği YouTube'a koymaya bile başladılar. Dans videolarının en popüler olanı Michael Jackson'ın Thriller şarkısıyla olandı. Bunun sorumlusu Cebu hükümetinin resmi güvenlik danışmanı Byron F. Garcia Esaretin Bedeli filmini izlerken ilham aldığını söylüyor.
Garcia mahkumların davul ritmine uyum içinde yürümelerini ve daha sonra dansa geçmelerini sağlamaya başladı. Bu hapishaneler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bize bildirin. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.